Sen ve sen, hayatındaki en büyük savaş. Düşünsene, bu dünyada seni en iyi tanıyan, en iyi bilen biri var. Senin her zaafını, her korkunu, her bahaneni biliyor. Aynı zamanda en büyük potansiyelini de o biliyor. Ve işin en çarpıcı yanı ne biliyor musun? O kişi yine sensin. Bu videoya tıklamanın bir sebebi var. İçinde bir yerde daha fazlası olduğunu hissediyorsun. Ama o diğer sen, işte o seni durduruyor. Bahaneler üretiyor. Korkular fısıldıyor. Bugün, şu anda hayatındaki en büyük savaşa adım atacaksın. Sen ve sen. Biri seni ileriye götürmek istiyor, diğeri geri çekmeye çalışıyor. Bu videoyu izlediğinde o içindeki savaşı nasıl kazanacağını göreceksin. Şu an bırakabilirsin ya da sonuna kadar gidip kendini yeniden keşfedebilirsin. Seçim senin. Gerçekten değişmek istiyor musun? O zaman izlemeye devam et. Bir an dur ve düşün. Hayatında kaç kez yapmak istediğin bir şey için heyecanlandın ama sonra kendi kendine vazgeçtin. Kaç fırsatın vardı ama sen harekete geçmedin. Ve en önemlisi, kaç kez kendine ihanet ettin? Bunu anlaman önemli. Çünkü en büyük engelin dışarıda değil, içinde. Düşman sandığın şey aslında zihnindeki korkular, alışkanlıkların, ertelemelerin. Ama iyi haber şu, bu savaşı kazanabilirsin. Nasıl mı? Önce fark ederek. O içindeki sesi duyduğunda onun seni durdurmasına izin vermeyerek. Sonra harekete geçerek. Küçük bile olsa bugün bir adım atarak. Çünkü gerçek değişim büyük kararlarla değil, küçük adımları bırakmadan ilerlemekle gelir. Bugün kendine bir söz ver. Erteleme, bahanelere sığınma, korkularına teslim olma. Çünkü unutma, bu savaşı kazanan taraf en çok beslediğin sen olacak. İşte tam burada, kritik bir noktadasın. İçindeki iki ses hala konuşuyor. Birisi, bu sadece bir video, birazdan unutup eskiye döneceksin diyor. Diğeri ise, hayır, bu sefer farklı olacak. Bu sefer gerçekten değişeceksin diye fısıldıyor. Ve biliyor musun, şu an vereceğin karar gelecekte nerede olacağını belirleyecek. Çünkü hayat böyle şekillenir. Küçük bir an, bir karar, bir farkındalık bir anda tüm yönünü değiştirebilir. Şimdi kendine bir soru sor. Gerçekten ama gerçekten hayatında bir şeylerin değişmesini istiyor musun? Eğer cevabın evetse şunu anlaman gerekiyor. Değişim hissettiğin anda başlamaz. Değişim harekete geçtiğin anda başlar.
Herkes bir şeyleri değiştirmek ister. Ama çok azı bunun için adım atar. Çünkü değişim zordur. Rahatını bozmak zordur. Alışkanlıklarını kırmak zordur. Ama biliyor musun? Asıl zor olan şey hiçbir şeyin değişmediği bir hayat yaşamaktır. Bir gün uyandığında yılların geçtiğini ve hala aynı noktada olduğunu fark etmek, işte bu gerçekten zordur. Bugün burada bu videoyu izlerken bir seçim yapıyorsun. Ya bu sözleri sadece dinleyip unutacaksın ya da bir şeyleri değiştirmek için gerçekten harekete geçeceksin. Ve işin güzel tarafı şu, sen bu güce sahipsin. Çünkü bu dünyada seni senden daha çok etkileyebilecek kimse yok. Kim ne derse desin, kim seni küçümserse küçümsesin, kim sana inanmazsa inanmasın. Önemli olan senin kendine inanıp inanmadığındır. Bak, kimse gelip seni kurtarmayacak. Kimse sana gelip hadi sen artık hazırsın demeyecek. Çünkü hiçbir zaman tam olarak hazır hissetmeyeceksin. Ama gerçek başarı hazır hissetmediğin halde başlamaktır. O yüzden şimdi sana bir şey soracağım. Bugün bu videoyu kapattıktan sonra ne yapacaksın? Eski alışkanlıklarına mı döneceksin yoksa bugünü dönüm noktası yapacak mısın? Bir gün şu anı hatırlayacaksın ve o gün bugüne dönüp şunu diyebilmelisin. İşte o gün gerçekten değişmeye karar verdim. Şimdi seçim yap. Çünkü unutma. Bu savaşı kazanan her gün beslediğin sen olacak.